Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorum bu videoyu böyle gece çekmeyi istemezdim ama siz istiyorsunuz ki her dakika başı bir video olsun. <laughs> Yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Ali abi bugün e, saat ikiye kadar, gece ikiye kadar, yani sabaha karşı ikiye kadar çalışacakmış. Pasta cila işi varmış. Şimdi yanına gidiyorum. Malum işten çıktım ben de. Eve gittim, üstümü değiştirdim. Değiştirdiğim gibi şimdi sanayiye doğru gidiyorum. Ee, bir yanına uğrayacağım. Bir onunla birlikte güzel bir video çekeceğiz. Aracımız da burada. Aracın yanına geldik. Kapılarını açalım. Şimdi aracımıza bineceğiz. Sanayiye doğru yol alacağız. Hadi bakalım ayak altı ledlerini falan da gece nasıl arabanın içinde görseli falan. Şimdi onları göstereceğim. Hadi usuldan gidelim bakalım. Hoppa, aynalarımızı açalım. Herkes şu direksiyon kilidini çok soruyor arkadaşlar. Bir saniye. Şu direksiyon kilidini soruyorlar arkadaşlar. Bu direksiyon kilidi emniyet aşamasından dolayı takılıyor. <clears throat> Şöyle aracımıza binelim. Bismillahirrahmanirrahim. Of, gıcır gıcır parlıyor maşallah. Karanlıkta da bir farklı oluyormuş ya. Hemen şu şeyimizi de sökelim. Arkadaşlar diyeceksiniz ki abi niye karanlıkta çekiyorsun? Gözünü yağını yiyeyim. Woohoo! Oğlum efsane bir şeyler. <laughs> Dur karanlığı alayım bir dakika. Evet arkadaşlar, şu anda mesela ben konuşuyorum ama konuşmama rağmen arkada ışıklar yanıyor. Mesela bakın şimdi susacağım. Konuşmaya da <laughs> çok manyak bir şey bu ya. Benim çok hoşuma gidiyor. <laughs> Amınımı şego, şego, amşiklım Pablo, Pablo, çakonoko, ben ne diyorum ya? Evet arkadaşlar, şimdi e, telifsiz bir tane müzik açıp yolda e, çekim almaya çalışacağım. Hemen Air'ın şeyini de alalım. Şunu da alalım. Şunu bir kapatalım. Dediğim gibi Air'ın seni Air ya. Yolda telifsiz bir müzik açacağım şimdi size. Güzel bir müzik. Oradan devam edeceğiz usul usul. Hadi şimdi görüşürüz Ali abinin yanında. Bay bay. Evet arkadaşlar, aracımızın içi şu anda bu şekilde. Amanın! <laughs> Efsane bir şey ya. Şimdi şu tepe lambasını söndür. Hop hop. Bu şekilde işte arkadaşlar. Şimdi sanayide görüşürüz. Evet arkadaşlar, Ali Başkan'ın yanına gelmiş bulunmaktayız. Şöyle aracımız. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Adam çalışıyor ya. İş güç. Geliyorum. Arabayı oraya koyayım. Tamam koyuyorum, dur. Evet arkadaşlar. Aracımızla o araç anam be. Kılıç kordon musun? <laughs> Kordonu kes.
Maşallah maşallah maşallah. Ali abi, arabanın kordonu kes. Maşallah. Evet arkadaşlar, Ali abinin bugün dükkanda iç dış komple kuaförü var. Koltuklar yıkanmış galiba. Evet Ali abi, bugün ne yaptın?
Vallahi çalışıyoruz abi. Koltukları yıkadık, kuaför var, Fatih Giren var. İkiye kadar buradayım abi.
İkiye kadar buradasın maşallah. Allah daha çok iş versin. Ulan dayımın arabası aklıma geldi lan, bu mu yoksa o? Belli mi olur, belki dayımın arabasıdır. <laughs> Açık onun araba gibi lan. Vallahi bak. Aynısı. Jant kapakları. Bunun plakası ne? sıfır dokuz N C. Hmm, değil ama aynı dayımın arabası gibi. Eski. Güzel güzel. Evet arkadaşlar, araca birazdan iç dış uygulama yapılıyor. Ee, koltukları yıkanıyor. Güzel bir şekilde bir de şimdi Ali Başkan'a kliplerle geliriz. Geçen sefer diyorlar Ali Başkan aynı şortla aynı atletle çalışıyor diye. Ama ne yapacaksınız siz adamın şortunu? Bak masmavi işte aynı şort var. <laughs>
Ama ben böyle çalışıyorum. Rahat olacağım abi.
Bu adam esnaf adam. Rahat çalışacak. Bu koltukları yıkandı mı abi bu? Oo, yıkanmış. Şu an karanlıktan pek fazla şey belli olmuyor ama şurada da koltukların devamı var. Görüyorsunuz yıkanmış. Ali abi oraya sermiş. Görüyorsunuz. Bayağı parlamış lan koltuklar. Hmm, güzel güzel. Bu da bizim aleme. Bakalım şimdi Ali Başkan neler yapacak? Güzel bir video alalım. Güzel bir video olsun. Hadi bakalım.
Adam gıcır gıcır yapmışlar. Vallahi maşallah bu adam var ya o kadar temiz ki. Ben bu adam kadar titiz birini görmedim ya. Bak adam bile de çekmiş. Ben şimdi burada yürüyeceğim. Yapacak bir şey yok. Uy, ayak izleri. <laughs> Şuradan iki tane bardak. O biskrem var. Biskrem alırım. Bunun da, bundan kola güzel gider ya. Nay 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 nay. Gidiyoruz. Pioneer'ın hoparlörü. Ali abinin yıkama makineleri. Kompresörü, polisaj makinesi. Allah canını almasın, korktum. Tısladı. Orjinal polo. Satılık altmış beş bin T L. Pazarlık var. Koltukları gıcır gıcır yapılmış. Yani Ali Başkan'ın eli değdiyse zaten tertemiz olur. Bak adam nerelere kadar yıkıyor ya. Adam detaycı. Detailing. Böyle yani arkadaşlar. Arabanın kasa efsane duruyor yalnız ha. Vallahi çok güzel, çiçek gibi. Bu araba hoşuma gitti yalnız, biliyor musunuz? Efsane güzel. Vallahi olur yani bu araba. Baksanıza ya. Güzel güzel. Devam ediyoruz bakalım. Aracın kapı döşemelerine geldi sırada. Gördüğünüz gibi kapı döşemeleri. İnceliyor detaylı bir şekilde.
Sesim geliyor mu bilmiyorum ama detaylı kapı döşemeleri. İlk başta öncesini göstereyim. Şöyle öncesi bu şekilde. Hoparlörlerin olduğu yerler burası. Makinenin maşallahı var, çok ses çıkarıyor. Şimdi bir de şu an parlak halini göstereceğim size. Şu an iç kısmı bu şekilde. Kapılar temizlendi. Tavan temizlendi. Tavan karanlıkta pek görünmüyor ama şu anda bakın burası bitti. Oo, çok parladı. Evet, Ali abinin detaylı fırçası. Evet, detay giriyoruz. Parlaklığı görüyorsunuz bak. Şurası parlak olmayan, burası parlamaya başladı. Evet, Ali abi gece gündüz demeden çalışıyor. Görüyorsunuz zaten. Oh, hola. <laughs> Diğer tarafın hoparlörü aynı bu şekildeydi. Görüyorsunuz bakın arkadaşlar. Aynı böyleydi. Kirli. Döşemeleri aynı böyleydi. Şimdi birazdan oranın nasıl parladığını göstereceğim. Bakın göğüslük şu anda bu halde. Parlak bir şekilde parladı. Orta konsolu o şekilde. Araca birazdan pasta cila uygulaması yapılacak. Aracın tabii ki de kaputun belirli bölgeleri yapılacak. Çünkü vernik yanıkları var zaten, görüyorsunuz aracın üstünde. Vernik yanıkları var. Tavan zaten komple vernik yanıklı. Görünüyor zaten. Tavan ve kaputun bazı yerleri uygulanmayacak. Geri, şey, geri ne lan? Geri kalan bütün bölgeleri pasta cila yapılacak. Ben size zaten şöyle ufak tefek gösteriyorum. Ben pasta cila işlemine kalmam zaten, birazdan çıkarım. Ee, araç bu şekilde. Orijinal yüz yetmiş dört bin kilometrede. Aydın'dan gelmiş bu araba. Satılıkmış. altmış beş mi altmış civarı mı ne istiyorlarmış. Ama araba harbiden de çok güzel yani, hoşuma gitti. Hatasız boyasızmış. Öyle dediler. Kaza hiçbir şey değişen hiçbir şey yokmuş. Yani gerçekten araba sadece biraz pis. Temizlendikten sonra gıcır gıcır olacak. Bakın şimdi o kapının yanına gidelim. Şimdi size bir kapı döşemesini göstereyim arkadaşlar. Bakın. Demin hoparlörün olduğu yer. Böyle parlak. Şimdi silecek Ali abi. Ondan sonra parlayacak iyice. Bu makine içinde ilaç varmış. Ee, Tornado adı. Ee, bu aracın e, bez ve plastik aksamlardaki kirleri, çıkmayan inatçı lekeleri e, çıkarıyor. Bu aracın buraya geldiğinde şuralarında lekeler varmış. Onları çıkardı. Şuralarda vardı. Sonra kapı döşemelerini biliyorsunuz zaten. Göğüslükleri ve e, kalorifer peteklerinin olduğu yerleri temizledi Ali abi. Bu kapının olduğu döşeme de temizlendi bakın. Şu anda. Çok karanlık düşüyor biraz ama temizlendi şu anda burası. Şu anda Ali abi bakın siliyor. Baya baya parlıyor yani. Baya güzel oldu. Devam edelim bakalım. Hadi bismillah. Şimdi taban halısını temizliğine girdik. Görüyorsunuz. Bakın buralar pis hali. Birazdan da size temiz halini çekeceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Burası temizlendi. Tornado ile birazdan buradaki kirler iyice temizlenecek. Bu da şey gibi gelip duruyor. Bakın. Birazdan ben de şimdi buraya süpüreceğim. Size birazdan aradaki farkı gösteririm arkadaşlar. Süpürdüm, görüyorsunuz. Ali abi de Toredo'yla işte Tor Torano muydu Toredo mu neyse işte onunla tekrardan parlatıcıyla yaptığı, bakın arasındaki fark görüyorsunuz zaten. Orası parlıyor şu anda. Şimdi orayı da sıkacak. Ondan sonra koltuklarını bindirdikten sonra arabanın içi oto kuaförü bitiyor. Sonra dışının pasta cilasına geçecek. Gördüğünüz gibi ben de buradaki çeri çöpü pisi komple tabanını temizledim. İşte Toredo'yla dışının e, halısının temizliği kaldı ve içinde kirlerini çektirecek. Bir o kaldı. Ondan sonra başka bir şey yok zaten. Bakalım nasıl olacak. Biz de şimdi Ali abi de izleyeceğiz. Göreceğiz. Biten yer burası. Görüyorsunuz. Ali abi şimdi diğer tarafa geçti. Şimdi o tarafı yapıyor. Bu tarafın parlaklığını görüyorsunuz zaten.
Bunun aynısını yakında Tofaş'a yaparız belki de. Daha Tofaş tavan halısı poşetli hiç batmadı. <laughs> Belki bakarsınız biz de detaylı bir yıkama yaptırırız. Motor içinden tut böyle tabanına, halısına, her şeyine. Zamanı gelince inşallah biz de yaparız. Çok kötü bir kokusu var ya. Aşırı derecede kötü bir koku var. Polisaj makinesi işte o, ne polisaj makinesi ya. Torado dedikleri şey çok ilacı olduğundan içi çok böyle şey yapıyor. Ee, dıkıyor insanın kokusu. Çok tuhaf bir koku. Ama araba maşallah güzel oldu şimdi. Allah var. Araba benim değil ama benimmiş gibi sevindim yani. Ali abi detayın detayını yapıyor. Maşallah detay sever kendisi. İnce işçilik yapar. Maşallahı var Ali abinin. Adam çalışıyor aga be. Adam bu işin erbabı olmuş artık. Şimdi taban halısını e, köpüklüyoruz. Fırçalayacağız. Ondan sonra çektirme yapılacak. İyice ne kadar kirleri, zaten kirler direkt belli oluyor bak. Taban halısı o bu değil, harbiden kirli. Kirleri görüyor musunuz? Şimdi çektirecek bunu Ali abi. Görüyorsunuz. Güzelce köpüklüyoruz. Zaten köpüğü emdiği yere bakın. Kirleri görüyorsunuz zaten. Taban halısı bayağı kirliymiş ya. Şimdi bunu makineyle çektirecek. Güzelce tabanı temizleyecek. Şimdi buraya yapacağız aynısını. Aynı işlem buraya da uygulanacak. İşte aracınızın içini detaylı istiyorsanız Ali Başkan'ın yanına geliyorsunuz. Veriyorsunuz, parayı koyuyorsunuz. Çiçek gibi arabanız tertemiz biniyorsunuz.
Fiyatını söyle de.
Kaç para yapıyorsun abi?
beş yüz lira.
beş yüz T L kardeş. Yani yaptırmak isteyenler geliyor. Abi benim aracımda bir tane içinde tertemiz olsun, bir gram şey istemiyorum. Neydi o? Çer, çöp, kir, pis istemiyorum diyorsunuz. Geliyorsunuz, veriyorsunuz. Adam size alıyor, neydi o? Sabah geliyor. Ondan sonra teslim ediyor. Çiçek gibi arabanızı alıyorsunuz. Konuşamadım zaten. Yani araba gerçekten de böyle binseniz ne güzel olur işte, bıcık bıcık. Ya kirleri görüyorsunuz zaten. Ey. Baya baya kirli lan. İyice emince oha. Kirler iyice meydana çıktı. Şimdi çektirdiği zaman siz taban halısını bir seyredin gari. Ildır ıldır gelecek. Nerede bizim o çektirme makinemiz? Şimdi bu çektirme makinemizi alalım. Dediğim gibi yaptırmak isteyenler Ali abiyle iletişime geçsin. Ben aşağıya Instagram adresini bırakıyorum.
Detaylı şekilde.
Abi böyle çalışıyor.
Ha, daha bak saat şu anda on ikiye geliyor. Daha adam bunun pastacılasını açacak. Rahat ikiye kadar falan çalışır burada. Yani düşün, adam gece gündüz demeden çalışıyor. Hakkını veriyor yani. Siz de hakkını verdirmek istiyorsanız geliyorsunuz Ali abinin yanına. İnce işçilik bak, adam süpürdüğü yeri oynuyor, bir daha süpürüyor. <laughs> Öyle bir adam yani kendisi. Geldiğiniz zaman zaten tanırsanız siz de diyeceksiniz vay Ali abi işçiliğin on numara bak. Sarı sarı lekeleri görüyorsunuz mu? Kirler nasıl atmış? Bakın şurada. Bayağı kirliymiş ya. Bayağı bayağı kirliymiş tavanı. Evet, artık kirden eser kalmayacak. Evet arkadaşlar, bu arada Ali abinin bu süpürge makinesi değilmiş, vakum makinesiymiş. Yani he, koltuk makinesi diye geçiyormuş. Yani öyle yanlış anlaşılma olmasın, eve gidip de <laughs> süp...
Fiyatını da fiyatını söyleyelim, beş bin lira.
Of. Bu gördüğünüz beş bin lira makine. Hani eve gidip de siz de tabana köpük vurup evinizdeki süpürgeler falan çektiren demeyin, vallahi ananızla papaz olursunuz. <laughs> Evet. Eğer böyle detaylı videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda bekliyorum. Devamı gelsin diye bir kişi yorum yapsın. Herkes onu beğensin, üste çıksın. Böyle videoların da devamını çekeriz. Ha, illa Tofaş olacak diye bir kaidesi yok. Sonuçta biz kanalı olarak araba videoları çekiyoruz genellikle, biliyorsunuz. Yani böyle videoların güzelliği beni benden oluyor yani. Güzel oluyor. Ben çekerken eğleniyorum yani. İnşallah siz de eğleniyorsunuzdur. Yani her şeyi sizin için yapıyoruz arkadaşlar. Ben mesela şimdi gitsem evde yatacaktım normalde. Sadece sizler için kalktım geldim o yorgunlukta sanayiye, YouTube'a video çekelim diye. Yani YouTuber olmak zor, gerçekten zor. İşin hakkını vermek gerekiyor. Allah'ıma bir şükürler olsun da veriyoruz. Yani vermiyoruz desek de yalan olur. Tabii bazen e, işlerden dolayı da e, videolar çekemiyoruz malum. Mesailer oluyor veya işte ben vakit bulamıyorum. Ama elimden geldiği kadar sizlere video çekmek istiyorum. Çalışıyorum. Çekmeye de çalışıyorum. Bakalım artık. Şimdi diğer tarafa geçeceğiz. Gördüğünüz gibi burası temizlendi, bitti. Bayağı pırıl pırıl oldu ya. Maşallah. Ali abi yapıyor ya. Bu adam işin erbabı. Mavi don. <laughs> Atlet. <laughs> Vazgeçilmez ikili. Şimdi buraya geçeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şimdi ben aldım elime.
Şöyle. Güzelce. Şimdi karanlıkta görünmüyor, biliyor. İnce detaya kadar giriyoruz arkadaşlar. Bakın buraya kadar giriyoruz. Devam. Evet, şu anda koltuğumuzu taktık. Gördüğünüz gibi koltuğu takıldı. Şimdi ikinci koltuğu geçiyoruz. Pimlerini falan geçirecek. İkinci koltuğu takacağız. Ondan sonra işimiz bitiyor.
Yarın araba on gibi hazır.
Aynen, yarın araba.
Müşteriyi vereceğiz on gibi.
Ondan sonra hazır teslim. Cıvatalar falan takacak. Koltuğumuzu oturtturduk. Koltuğu iç dış yıkanmış bakın. Koltuğu gıcır gıcır parlıyor. Bakalım bu koltuğu oturtturduktan sonra şimdi diğer koltuğu oturtturacağız. Devam ediyoruz. Diğer koltuk da takıldı. Şimdi arka koltuklar kaldı. Şimdi onları getireceğiz buraya. Arka koltuklarını takacağız. Ön koltuklar okey. Şimdi arka koltuklarını alalım gelelim. Bakalım takalım. Evet arkadaşlar, arka koltuklarımızı da taktık. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ön koltuklarımız da bu şekilde oturtuldu. Görüyorsunuz. Kir, pas hiçbir şey kalmadı. Bunlar zaten bütün arabalarda kronik. Ali abiden de bana bir hediye. Gördüğünüz gibi bez arabanın arkasına yazacağız. Bu şekilde arabanın ilk aksamının detayları bitti. Yarın araba sabah pastacılığa girecek. Ardından tekrardan son kontroller yapılacak. Koltuklarda leke var mı tekrardan kontrol edilip e, iç aksamı komple parlatılacak. Ondan sonra arabanın dışı parlatılacak. Ondan sonra araba müşteriye teslim edilecek. Bu şekilde arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Güzel bir video oldu. Sizlere güzel bir video çıkarmak istedim. İnşallah da çıkarmışızdır. İnşallah da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir güzel videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Daha güzel böyle farklı farklı çeşit arabaların detaylarını gelmesini istiyorsanız dediğim gibi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.